Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kafa topuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün özel oda diye bir şey gelmiş. 300 bin lira veriyorsun. 500 bin lira da kazanıyorsun tabi kazanırsan. Ama ben bu odaya girmeyeceğim. Girdim. Hatta videosunu da çekmiştim. Ama ondan sonra bir şey oldu. Video kendi kendine silindi. Bugün de biz şey yapalım. Görevimizi yapmaya çalışalım diyelim. Rakibini iki kez bayır. Tamam. 220 taraftar topla. Biraz zor olacak ama toplayabiliriz. 28 puan topla. Takımımıza bakalım. Evet. Şuna şapka takalım şimdi. Kafasını büyütelim. Bunu tak. Özel şapkan mı çıkmıştı? Allah belanı ya. Arkadaşlık istiyor. Kabul et. Reklama girdi ya. <coughs> Şimdi oraya odaya hiç girmeyeceğiz. Ne? 23 saate 2 çarpı taraftar kazanıyormuşuz. Oo, çok güzel. Güzel bu işte. Hem görevimizi... Ana param düştü cebimden. 50 kuruş, 10 kuruş, 60 kuruşumuz varmış. Bu kim lan? Oğlum 4000 taraftar ne demek ya? Yemedin içmedin, sen hayatını kafa topuna mı verdin? Denizlikler. Er meydanı değil mi bu ya? Hiç sevmedim. Biz niye er meydanına girdik? Kardeşim bir gol atsam. Allah belanı versin. Şu an amacım para, biliyor musunuz ya? Ulan kaçayım mı ya? Lan ne cins adamsın sen? Erdoğan. Erdoğan sanki bana. Allah belanı versin ya. İmam. Hagi ya. Sevmiyorum zaten Hagi'yi de. Ye. Adam bizim ağzımıza ya. Nasıl ki böyle ya? Böyle olmaz ki ya. Buna girdim, yenildim. Ve şuraya da göstereceğim, 0 kişi var Fantastik'te. <coughs> Hadi buna girelim mi? Hadi bakalım. Kazanmazsak keserim kendimi. Para kasmak aslında. Öldürün beni ya.
Öldürün beni, bu ne ya? Adam 3000. sırada. O ayrı bir dert. Yamahra. Yamahra ne be? Oğlum sen o gol atamazsın ki. Ona atamadı geri zekalı. Attı lan. Ama ben orada olsaydım atamazdım. Bir dakika, bu nasıl özel güç? Lan benim özel gücüm varmış lan. Mobizen'in yüzünden göremedim. Ben de bu adamın nasıl özel gücü var? Hala kafam er meydanında. O girecek. Allah'ın belası ya. Hadi bir tane daha atsana. Buna kobra taktiği denir. Kobra taktiği. Ulan tam bastım ya. Kafa top beni sinir krizine geçiriyorsun var ya. Hoppa. Buna profesyonel bir kafa topu oyunculuğu denir. Seni yenersem var ya, efsane olur. En azından sana iki tane gol atmışım yani, o da benim için bir başarı, tamam mı? Ananı tövbe tövbe. Ya niye havadasın ya? Bu oyun sinir krizi geçirttiriyor. Ben size söyleyeyim. Oynamak istiyorsanız oynamayın. Oynayacaksanız çok iyi oynayacaksınız. Onun dışında hiç oynamayın. Küçük düşüreceğim yerine kaçarım daha iyi. Maça başla. Gir. Amatörüm artık. Artık biraz kasacağım. Ne rakibini bayılt diyordu ya. Tamam abicim. Anladım. Sakallarım var. Bir dakika oğlum, ben bunlardan almadım mı? Nasıl bitti lan? Bundan da bir tane kalmış büyük kafadan. 4 dakika olmuş video. Şunu şöyle açalım. Adam kaçacak ne? A Y G T A Y G T. Oğlum sen geri zekalısın adam. Bağlantı kopmazsa. Baba baba adamı görüyor musun? Maç iptal edildi. Adam ne güzel işte. Ne parasından oldu, ne şeyinden oldu, hiçbir şeyinden olmadı. Boşu boşuna beni yordu ya. Oğlum sen ne diyorsun lan? Hop buna profe Yıldıray. Özel gücün yok mu? Ah canım fakirin. Fakir diyoruz ama şimdi adam bir de çat paraları saçıyormuş bana. Hayal gücüm çok gelişti iyice araya. GTA 5 yüzünden. Call of Duty. Call of Duty oynuyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara atın. Call of Duty oynayanlar videoyu beğensin. Oynamayanlar da beğensin. <coughs> <coughs> Ve arkadaşlar cumartesi pazar kafa topu videoları gelecek. Çünkü cumartesi pazar özel şeyler olduğu için. Onun dışında da gelebilir. Bugün bu videoyu yayınlayacağım. Pazar günü. Pazar günü yayınlarım herhalde. Başka videom da var da hazırda. Şimdi düşünemiyorum, bu adam benim ha. O girerse efsane o yapardı adam. Efso. Ya ben var ya nasıl böyle şansım. Ya ben şansıma var ya. Var şansımı. Şansımı ben var ya. Sivilce çıktı şurada, çok kötü acıyor. Bir de ayna ya. Bir tane maç yenemedim ya. Bugün ne bat... Oha ya. Damarım çıktı. Özel gücümüz de yok. Para harcamayacağım özel gücü. Oğlum sen hayırdır lan? Buna profesyonel bakış açısı denir lan. Allah belanı versin. Burnuma bir şey... Burnum kaşınıyor ya. Burnum kaşınmasaydı döverdim seni. <coughs> Oğlum tam bas. Oğlum manyak mı ya? Yeah. Allah. Lan bak mesaj geliyor. Kim atıyor ya? Şu maçı yapalım da bakalım mesaja.
Ulan 6'ya 6-3 yeniliyorsun terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam derler. Lan nasıl attık? Vlog çekesim geldi. Ve arkadaşlar 100 abone özel videomu izlemediyseniz aşağı linkini koyarım. Oradan izlersiniz. Bilgisayar alacağım artık. Artık bilgisayar istiyorum. Her gün ağlıyorum. Hem de şu köşede. Şaka be, ağlamıyorum. Lan Allah belamı vermesin ya. Lan artı 30 ekledi Allah'ın belası ya. Onu atıyor artık. Adam şimdi abisine verdi. Abi şu adam ye dedi. Abisi de tabi. Tabi abicim dedi. Şu an abisi oynuyor. Şu an bir efsane oynuyor. Ya yemişim efsanesini ya. Gelsene. Gelsin oğlum. Gelsin. Oh yeah. Gelsene. Oh yeah. İşte profesyonel Allah bela profesyonel Allah belanı ya. Profesyonel kafa topu oyuncusu. Tamam sen artık öl lan. Yenildin yenildin. Ah. Bir dakika oğlum, biz görevi yaptık. Görevin için bize şey vermesi lazım değil mi ya? 26 2 çarpı taraftar. 4 tane mi kazanıyoruz yani şimdi burada? Bir dakika, görevden bizim şey yapmamız lazım. Rakibini iki kez bayılt. Bir kere bayıltmadım mı ben? Allah Allah. Puan ve taraftar toplamamız lazım artık. Lan kaysana. Evet. Yuh tipine. Ah gözüm ağrıyor. Ah. Of, kaşınıyor. Ah. Yeah, profesyonel. Oh yeah. Hop. Elif. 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 Elif nasıl yazılıyor lan Elif? Bilerek mi Elif'tim lan? Oh yeah. O Allah belanı versin. Hoppa. Hoppa Elif Nur'a. Elif Duru'ymuş. Pardon Elif Duru'cuğum. Elif Duru Allah belanı versin. Hiç sevmedim seni. Arkadaş olabilirdik. Ama sen başka şey dedin. Olsun. Seni biraz ezmem lazım dostum. Elifçim ezmem lazım seni. Ha, maalesef. Gel buraya.
Lan dur Elif ya. Allah belanı versin. 78 saniye yap. Terbiyesiz Elif ya. Zaten Elif ismi, şaka yaptım. Elif ismi sevmiyorum derken yani ne demek istedim ben? Elif de bir Allah'ın ismi yani. Mesela benim de Allah'ın ismi. Tamam tamam. Ha, ezan okunuyor, Allah'ın ekber. Aziz Allah. Aziz Allah. Elif bir dakika dövmem. Tövbe tövbe, ezan okunuyor, biraz ses yapma. O yeah profesör. Yalnız ezan nasıl çabuk bitti lan? Oğlum nasıl ezan çabuk bitti lan? Öğlen ezan öyle aman. Öğlen okunuyor. <coughs> Allah Allah. Niye ezan çabuk bitti? Bak hala onu düşünüyorum. Ezan nasıl çabuk bitti onu anlamadım. 30 saniyemiz kaldı. Ne verdin? Gel lan buraya. Kaçacak. Böyle yapıyorsun ama ya. Şöyle yapıyorsun, hiç sevmiyorum ya. Ah, sivilcem acıyor. Hayır. Ben bu işi para için yapmadım, tamam mı? Bir daha mı yiyeceğim? Neyse, gitmeyelim daha. Evet arkadaşlar, bugün epey bir kaybettik. Kaybettik. Hadi bize bir maç yapalım. Kim rastgele güçte maç yapmak ister benimle? Kimse. O kadar mı? Gerçekten mi? Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an çok kötü bir durumdayım. Görüşmek üzere. Bay bay.